En eski yalnızlığımdır aşk benim. Gitgide büyüyen karanlıklarla. Ne zaman sevdiysem kavruldu tenim. Bir ateşin açtığı yanıklarla. Sabahı olmazdı çok gecelerin. Alır götürürlerdi beni onlar, öptüğüm elleriyle. Korkunç, derin bir uçurumun kenarına kadar. Sonra bırakır giderlerdi. Üzgün bakardım sessizce arkalarından. Sonra umutsuzluk, gözyaşı ve kan. Bütün umutlarım biterdi bir gün. Bir gecenin ortasında kalırdım. Tek başına ben ve yalnızlığım.